Kanalımdan herkese selamlar, sevgiler. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere üzüm pestili tarifiyle geldim. Mis gibi kokulu pembe üzümlerden çay kahve yanına e, yemesi kolay, yumuşak kıvamda keyifle yiyebileceğiniz pestiller yapacağız. Buyurun hemen tarifine geçelim. Komşum bahçesinden pembe kokulu üzüm getirmiş. Evde de biraz sarı üzüm vardı. Onlarla birlikte üzümlerimi yıkıyorum. Üzümleri suya bastıra bastıra bu şekilde üç kez yıkadım. Yıkadığım üzümlerin suyu süzüldükten sonra şimdi tanelerini ayıklıyorum. iki üç sene öncesine kadar meyve pestilini çok yapıyordum. Takip edenler bilirler. Kanalımda birçok meyvenin pestil tarifini vermiştim. Artık meyveler çok pahalı. Yemeğe anca alıyoruz. Pestil için eğer böyle bahçeniz varsa ya da komşudan fazla meyve gelirse bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Meyve yemeyen çocuklar için de böyle atıştırmalık güzel olur. Üzümlerimi ayıkladım. Şimdi kaynatma işlemine geçeceğim. Üzümleri bir tencereye boşalttım. Ocağa alıyorum. Ocağımı orta ayarda ayarladım. Kapağını hafif aralıklı bırakıp kaynamaya bıraktım. Ara ara karıştıralım. Hiç su dökmedim. Meyveler yavaş yavaş suyunu salacak. Kaynayıp taşma ihtimaline karşın kapağını hep aralıklı bırakıyorum. Bakın üzümler yavaş yavaş sulanmaya başladı. Bakın iyice sulandı ama istediğim kıvamda değil. Üzümlerin iyice buruşmasını istiyorum. Yani suyunu iyice vermesini istiyorum. Tekrar kaynamaya bıraktım.
Üzümler iyice büzüşüp artık sularını bıraktı. Şimdi üzümleri süzüyorum. Bir süre süzgeçte bekleyip soğuttuktan sonra elimle sıkarak suyunu iyice çıkartıyorum. İsterseniz robottan geçirerek iyice sıkıp süzebilirsiniz ama çekirdekli olduğu için çekirdekleri parçalanırsa acılık verebilir. O yüzden elimle sıkmayı tercih ediyorum. İyice sıktıktan sonra kalan posaya yarım çay bardağı kadar su ekledim ve tekrar sıkıyorum. Kalan suyunu da iyice çıkartıyorum. Üzüm suyunu sizin için ölçerek tencereye alıyorum. Klasik iki yüz milimlik, e, su bardağıyla ölçtüm. beş su bardağı üzüm suyu çıktı. Bir kaseye bir bardak su aldım. Yine iki yüz milimlik bir su bardağı kullanıyorum. Bir su bardağının yarısına nişasta, yarısına da, e, un koyuyorum. Üçer yemek kaşığı kadar nişasta ve un kullandım. Suyun içerisine alıp, e, nişasta ve unu iyice karıştırarak inceltiyorum. Ocağı açtım. Erittiğim nişastalı unlu karışımı, e, üzüm suyunun içine boşaltıyorum. Karıştıra karıştıra boşaltıyorum. Nişastalı unlu suyun içerisinde biraz topaklar kalmış. O yüzden, e, pişirirken biraz zorlandım. Ezerek karıştırmaya çalıştım. Siz pürüzsüz kıvama gelene kadar karıştırıp öyle ekleyin. Orta ateşte karıştıra karıştıra pişiriyorum. Birkaç dakika içerisinde koyulaşmaya başlıyor. Bakın hemen pelteleşmeye başladı. Bir çay bardağı şeker ekliyorum. Şeker yerine biraz bal ya da pekmezle de tatlandırabilirsiniz. Tabi isteyen, e, şekersiz de yapabilir. bir iki dakika daha iyice koyulaşana kadar karıştırıyorum. Kayısı, şeftali gibi posalı meyveden pestil yaptığımda, e, hiç nişasta un kullanmıyorum. Üzüm suyunda posa yok. O yüzden yumuşak kıvamlı olması için un ve nişasta kullandım. Üzüm peltem iyice koyulaşmaya başladı.
Böyle göz göz kaynayıp, e, etrafa sıçratmaya başlayınca artık ocağı kapatalım. Ocağı kapattım. Bakın kıvamı bu şekilde. Tencereyi bir kenara alıyorum. Pestili dökeceğim tepsileri ayarlıyorum. E, tepsilere yağlı kağıt serdim. Fırçayla çok az yağlıyorum. Pestiller yağlı kağıttan çıkıyor ama böyle yağ sürdüğünüzde daha kolay çıkıyor. Yağın fazlasını da böyle bir havlu kağıda silebilirsiniz. E, yani kokacak kadar çok fazla yağ olmuyor. Bu arada peltemde ilk sıcaklığı çıktı ama halen sıcak. Vaktiniz varsa pelteyi ılıyana kadar bekletin. Böylece yağlı kağıdın altı buharlaşıp nemlenmez. Tepsilere ortalama üç üç buçuk kepçe pelte döküyorum. E, tabii bu kepçenizin büyüklüğüne göre de değişebilir. Ne ince kağıt gibi olsun ne de çok kalın olsun. İnce olursa çok kurur, e, ve sert olur. Kalın olursa da kurumaz, nemlenir ve küflenebilir. Yaklaşık karton kalınlığında diyebilirim. İnce bir spatula ile pelteyi tepsilere yayıyorum. Kaynattığım üzümden üç tepsi pelte çıktı. Pelteleri tepsilere yaydım. Kuruması için illa güneş olması gerekmiyor. Ee, serin, rüzgarlı bir havada da çok güzel kuruyor. Ben camla kapalı balkonumda kurutacağım. Pestiliniz kağıttan akmayacak kıvamdaysa bu şekilde tepsilerden indirin. Ama akıyorsa bir süre bekleyin, kuruduktan sonra indirin. Kurutacağınız zemine de pamuklu bir bez sererseniz alttan nem almaz ve daha çabuk kurur. Balkonumda iki taraflı karşılıklı camı açarak kurutuyorum. Hava nemli değilse ve güzel hava alırsa, e, çabuk kuruyacaktır. Pestillerim ertesi gün bile bakın hemen kurumaya başladı. Şöyle kenarından göstereyim. Böyle kenarından ayrılmaya başladı ama ortası henüz nemli.
Eğer açık havada dışarıdaysa gece içeriye alabilir ya da üzerine ince bir örtü örtebilirsiniz. Eğer kuruttuğunuz ortam çok nemli ise üzerleri kuruyup akmayacak kıvama gelince kenarlarından çamaşır teline asarak da daha kolay kurutabilirsiniz. Üçüncü günün sonunda pestillerim artık iyice kurudu. Ben böyle biraz yumuşak kıvamlı seviyorum. Çok kurutmuyorum. Ee, dışarıda saklayacaksanız iyice kurutmanız gerekiyor. Ben dondurucuda saklıyorum. Kağıtlarından çıkartırken de önce kenarlarını ayırıp sonra bir hamlede bu şekilde çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi çok kolay çıkıyor. Şimdi dilimleyip saracağım. Bazen kağıttan da ayıramadığını yazan takipçilerim oluyor. Eğer kağıttan ayrılmıyorsa ters çevirip elinizde kağıdı hafif nemlendirin. Daha sonra çıkartmaya çalışın. Ya da kağıtla beraber dilimleyerek tek tek çıkartın. Benim yaptığım gibi e, kağıdı hafif yağlarsanız daha kolay çıkacaktır. Dilimlediğim pestilleri içine ceviz koyarak sarıyorum. En sonunda uçlarını böyle yapıştırıyorum. Bakın şöyle keserek göstereyim. Gerçekten yumuşacık, kıvamı çok güzel oldu. Bir kısmını böyle muska şeklinde sardım. Bir kısmını da rulo yaptım. Sardığım muskaların birazını böyle büyük yaptım. Birazını da ortadan keserek daha küçük muskalar yaptım. Özellikle kahve yanına çok yakışıyor. İçinde ne olduğunu bilerek evde daha sağlıklı ve lezzetli böyle pestiller hazırlayabilirsiniz. Daha önce tarifini verdiğim diğer pestil tariflerinin linkini de açıklama bölümüne ekleyeceğim. Oynatma listesinin üzerine tıklayarak istediğiniz tarifime bakabilirsiniz. Şerit şerit kestikten sonra ortadan da ikiye keserek böyle daha küçük muskalar yapabilirsiniz. Dediğim gibi birazını da böyle rulo gibi sardım.
Pestillerin altından çıkan yağlı kağıtları da şöyle bir silkeleyip katlıyorum. Bunları saklayıp daha sonra tekrar kullanacağım. Hatta bir tanesini keserek pestillerin arasında kullandım. Ee, daha sonra dondurucuda bu şekilde sakladım. Bakın bu pestilim kenarlarını ayırmaya gerek kalmadan kolayca ayrıldı. Şöyle kıvamını da yakından göstereyim. Yumuşacık, tam ağzınıza layık. Böyle sade bile yenilebilir. Bazen pelteyi tepsiye döktükten sonra üzerine ceviz fındık serpip o şekilde kurutuyorum. Fakat kuruduktan sonra dökülmeler olabiliyor. O yüzden daha çok böyle taze taze cevizi içine sarıp o şekilde saklamayı tercih ediyorum. Pestillerin hepsini bu şekilde kesip sardım. Misafirlerinize çay kahve yanında ikram edebilir, çocuklarınıza sağlıklı atıştırmalık olarak verebilirsiniz. İçi çıtır ceviz, dışı yumuşak, lezzeti harika olmuş. Mutlaka siz de deneyin derim. Keserken de yumuşaklığını görüyorsunuz. Umarım siz de dener ve beğenirsiniz. Pestillerinizi dışarıda serin kuru bir yerde saklayacaksanız iyice kurutmanız gerekiyor. O zaman biraz sert oluyor. Ama böyle yumuşak kıvamlı istiyorsanız dondurucuda saklayabilirsiniz. Bakın ben bu şekilde saklama kabına bir sıra koyup arasına yağlı kağıt kesip yağlı kağıt koyuyorum. Yaptığınız pestilin altındaki yağlı kağıdı kullanabilirsiniz. Yağlı kağıdı koyduktan sonra da tekrar pestillerden diziyorum. Bu şekilde saklarsanız e, ayırması daha kolay oluyor. Dondurucudan çıkarttığınızda on beş dakika oda sıcaklığında bekletin. Hemen kıvama geliyor. Bir tarifin daha sonuna geldim. E, bu tarifimi de gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Lütfen beğeni yapmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Tekrar görüşebilmek dileğiyle mutfağınızdan bereket hiç eksik olmasın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.